Eşitsizlik çözümlerinde her iki taraf değişken içeren ifadelerle çarpılmaz, bölünmez, içler dışlar çarpımı yapılmaz. Çünkü değişkene bağlı ifadenin artı mı eksi mi olduğunu bilmiyoruz. X'e yazacağımız değere göre değişmektedir. Artı olursa değişmez bu eşitsizliğin yönü, ancak eksi olursa yer değiştirir. Bu şekilde yanlış çözüme gitmiş olabiliriz. Her iki taraf x eksi iki ile çarpılmış burada. Burası paydadan kurtulmuş. Sol tarafta da x'in yanına x eksi iki gelmiş veya içler dışlar çarpımı yapılmış da diyebiliriz. Sonuçta daha birinci adımda hata yapılmıştır. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. B kare küçüktür dört A C ile bunu bu tarafa alırsak B kare eksi dört A C küçüktür sıfır aynı şeydir. Yani diskriminant negatiftir. İkinci dereceden bir ifadede diskriminant negatif olduğu zaman bunun kökü yoktur. X'e ne verirsek verelim hep sayıların işareti aynı olur. O işarette baş katsayının işaretiyle aynı olur. A burada negatif olduğu için diskriminant da negatif. Burada yaptığımız hesaplamalarda çıkan sayıların hepsinde hep eksi olacaktır işaret. Bu eşitsizliği büyüktür sıfır olarak çözmeyi düşünelim. Payda eksi olduğunda artı olması için payında eksi olması gerekir. Ancak burada çift e, kuvvetli bir parantez var. Tam kare ifade. Eksinin eksiye bölümü olması imkansız. Buradan gelebilecek olan değer en küçük sıfırdır. Asla negatif olmaz. Öyleyse bu eşitsizliğin büyüktür sıfıra göre çözümü yoktur. Ancak eşittir sıfıra göre çözmemiz gerekir. O da payı sıfır yapan değerdir. Sıfıra eşitlersek x eşittir eksi b olur. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. İkinci dereceden bir ifade var. Baş katsayı pozitif. Kökleri alıp tabloya yerleştirdiğimiz zaman sırayla baş katsayının işareti buraya yerleşmiş olur. Kökleri gördükçe işaret değiştiririz. Normalde bu eşitsizliğin çözüm kümesi eksi sonsuzdan x bire kadar açık aralık, ikiden sonsuza kadar yine açık aralıktır. Ancak bunu farklı şekilde ifade etmek de mümkündür. Bunun yerine sağlamayanları bütün sayılardan çıkarabiliriz. x bir çözüm kümesinde olmadığına göre bunu çıkarmamız gerekiyor. iki de çözüm kümesinde yok. Bunu da çıkartıyoruz. Aradaki bütün değerler de çıkarılması gerekiyor. Reel sayılardan bu kapalı aralığı çıkartırsak bunu elde ederiz. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Çözüm aralığı olarak eksi bire üç seçilmiş. Bunun içindeki bir değer iptal edilmiş. Şimdi bu kesir negatif ya da sıfır olacak. Sonuçta eksi birden üçe kadar olan kısımda eksi olması gerekir. Bunun dışı da artıdır. Artı olabilmesi için pay ve paydanın işaretlerinin aynı olması gerekiyor. Bu şekilde değerleri gösterdik. Eksi birde köşeli parantez kullanıldığı için şurada sıfıra eşitleyen değer pay kısmından gelmesi gerekir. O yüzden eksi biri fx'e yazdık burada.
Diğer üç ve iki için ise gx ile f'in hangisi ortak diye düşünüyoruz. Bunlar aynı işaret. Burası da eksi olması için zıt işaret. üç ortak kök olamaz burada. Çünkü bu sefer artı eksi eksi artı zıt işaret bölünmesi olmayacaktır. Ancak iki ortak kök olduğu zaman bunun sol tarafı ve sağ tarafında ters işaret, yine bunun solunda ve sağında ters işaret olması gerektiği için ikinin ortak kök olması gerekiyor. F'i sağladığı halde paydayı da sıfır yaptığı için, yani birinde var birinde yok, öyleyse yok demektir. Bu şekilde çıkartıyoruz. Yine üçün de burada paydadan gelmesi gerekiyor ki burada açık aralıkla açık parantezle gösterilmiş olsun. Buna göre f eksi bir eşittir sıfır doğru. G üç sıfırdır doğru. F iki ve G iki değerleri birbirine eşittir. Bu da doğru çıkar. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Bu şekilde eksi üçe dört açık aralığı çözüm olduğunda tek bir tane aralık olması için, yani iki tane aralık değil tek bir tane aralık olması için baş katsayının pozitif olması gerekiyor. Artı eksi artı şeklinde gitmeli. Buna göre A'nın pozitif olduğunu öğreniyoruz. Kökler toplamı dediğimiz zaman eksi b bölü a'dır. Eksi üç ile dörtte kök olduğundan topladığımızda bir geliyor. Eksi b bölü a eşittir birden içler dışlar çarpımı yapıp hepsini bir tarafa attığımızda a artı b değerinin sıfır olduğunu görüyoruz. A'nın pozitif olduğunu bildiğimiz için sıfırlamak için b'nin de eksi olması gerekiyor. Kökler çarpımı dediğimizde c bölü a'dır. Buradaki değerleri çarptığımızda eksi on iki geliyor. Kökler toplamını kökler çarpımına böldüğümüz zaman a'lar gider. Eksi b bölü c olur. Kökler toplamı burada bir bulunmuştu. Kökler çarpımı da eksi on iki. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da c eşittir on iki b olur. Buradaki üç bilgiyi de sağlamış olur. Hepsini de göstermiş olduk. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Pay ve paydayı ayrı ayrı satırlar halinde tabloda gösterelim. Pay kısmına bakacak olursak burada kök sıfırdır. Eşitlikte olduğu için zaten sıfırın çözüm kümesinde olması gerekir normalde. Ancak çözüm kümesinden çıkarıldığı için demek ki paydada da köktür. Yani sıfır yapan değerdir. Sıfırı bu şekilde yerleştirdik. X'in katsayısı pozitif olduğu için artıyla başladık. İşaret değiştirmiş olduk. Aynı şekilde burada da fx'in kökünü yerleştirdik. Sonuçta bütün reel sayılar sağladığına göre rasyonel ifadenin de sıfır veya negatif olması isteniyor. Aşağıda her tarafın eksi olması gerekir. Bunlar bölündükten sonra bu işaretler bulunduğuna göre artıyla eksiyi böldüğümüzde eksi çıkacaktır. Öyleyse burada bu eksidir. Eksi ile artıyı böldüğümüzde eksi çıkacağı için zıt işaretli olması gerekiyor. Yani fx fonksiyonu negatif sayılar için pozitif değer alıyor, pozitif sayılar için negatif değer alıyor. Buna göre inceleyelim.
Negatif sayılar için pozitiftir. Aynı şeyler burada yazıyor. Bunların her ikisini de buna göre kabul ediyoruz. Ve grafiği koordinat düzleminin başlangıç noktası yani sıfıra sıfırdan geçer. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Sıfırı çıkardığımız için demek ki kökü almıyoruz. Ortaktır pay ve payda da, yani fx sıfırdan geçer. üç bilgi de doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. Grafiğe bakarak kökleri verilen parabol denklemini bu şekilde gösterebiliriz. İlave nokta sıfıra eksi ikidir. sıfır yazdığımızda y'si eksi ikiymiş. Bu şekilde yerleştirerek baş katsayıyı eksi bir bölü iki olarak buluyoruz. Burada fx fonksiyonumuz eksi bir bölü iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi dört şeklinde yazılabilir. Burada fx'i sağ tarafa atarsak ax kare artı bx artı c ile toplamamız gerekiyor. Buradaki işaret artıya dönecektir. Yine burada ikinci dereceden bir e, parabol olduğu için ikinci dereceden denklem, bunu a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki şeklinde gösterebiliriz. Bu şekilde topladığımızda diğer taraftan çözüm kümesi bire dört olan bir ifade olacaktır. Bunun da baş katsayısına a iki diyelim. Kökler bire dört olacağından dolayı x eksi bir ile x eksi dördün çarpımı şeklinde yazılabilir. Aralık tek parça olduğu için bunu sağ tarafa attığımızda ifade sıfırdan küçük olduğunda tabloda ara değer alınır. Şu şekilde gösterebiliriz. bire dört dediğimiz zaman iki parçadan değil tek parçadan oluştuğu için artı eksi artı şeklinde gelmesi gerekiyor. Yani ara değer ya da eksi artı eksi şeklinde gelecektir. Sonuçta tek parça olduğu için aradaki değer alınıyor. Kökler bir ve dörttür. Bunu da bu şekilde yazdık. Bu iki değeri topladığımızda baştaki ve sondaki çarpanlar aynı olduğu için burada A'yı oluşturan, yani ax kare artı bx artı c'yi oluşturan da aynı köklerin olduğunu söyleyebiliriz. Sadece burada baş katsayıların toplamı çıkarılması söz konusudur. Yani burada da x bir birdir, x iki de dörttür. Kökler toplamı buna göre beş yapar. Kökler çarpımı da dört yapar. bir ve dört olduğu için. Eksi b bölü a kökler toplamıdır. C bölü a kökler çarpımıdır. Sadeleştirdiğimizde eksi b bölü c değeri değerleri kullanarak bulduğumuz beş bölü dörde eşittir. Burada her iki tarafı eksiyle çarparsak b bölü c oranı da beş bölü eksi beş bölü dört olur. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Ortak noktayı bulmak için iki fonksiyon birbirine eşitlenir. Daha sonra hepsi bir tarafta toplanır. Sıfır eşitlendiğinde ortak çözüme gidilir. Bize zaten fx eksi gx bu şekilde verilmiş. Tek bir tane çözüm olması için tek bir tane kök, diskriminantın sıfır olması gerekiyor. Burada b kare eksi dört a c'yi uyguladığımızda sıfıra eşitliyoruz. M kare eşittir on iki n ifadesini buluyoruz.
iki ortak olduğu için burada aynı zamanda bu denklemin köküdür. X yerine iki yazdığımızda on iki artı iki m artı n'nin de sıfır olduğunu buluyoruz. Buradan n'yi m cinsinden m kare bölü on iki olarak burada kullandık. Payda eşitledikten sonra her iki tarafı on iki ile çarpıyoruz. Sonuç olarak burada m artı on ikinin parantez karesi çıkıyor. Buradan m değerini eksi on iki olarak buluruz. Yani bu doğru bir bilgidir. E burada eksi on ikinin karesi artı yüz kırk dört yapar. on ikiye böldüğümüzde n değeri de artı on iki olarak bulunur. N değerinin hesaplanması için yetersizdir ifadesi doğru değildir. N'yi bulduk. Daha sonra da üçüncüye bakalım. Fx büyüktür gx dediği zaman bunu sol tarafa attığımızda fx eksi gx'in pozitif olan eşitsizliğinin çözüm kümesi budur deniyor. Burada bulduğumuz m ve n değerlerini ikinci dereceden ifadeye yazdığımızda üç x kare eksi on iki x artı on iki büyüktür sıfır eşitsizliğini elde ediyoruz. üç parantezini alıp sadeleştirdiğimizde bu çıkıyor. Bu ifadede x eksi ikinin parantez karesidir. E, çift kuvvet olduğu için her zaman pozitiftir ancak iki için sıfıra eşit olur. Sıfırdan büyük olmadığı için çıkarmamız gerekiyor. Yani bütün reel sayılar vardır. iki hariç. Bunu da kabul ediyoruz. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.